Okulum sabahları koşarak heyecanla gittiğim, akşamları mutlu ayrıldığım yer.
Bu okulda kurduğum arkadaşlıkları, öğretmenlerimle kurduğum bağı seviyorum. Dersler eğlenceli ve bilgi dolu geçiyor. Okulum beni ve diğer arkadaşlarımı donanımlı bireyler olarak yetiştiriyor. Fikirlerimize değer veriliyor.
Yeni bilgiler ediniyorum, yeni arkadaşlar ediniyorum ve çok güzel vakit, geç vakit geçiriyorum.
Okulumda kaplumbağa, kaplumbağa var. Hmm, domates ekiyoruz. Bahçede oyun oynuyoruz parkta. Yani sonra sonra da İngilizce öğreniyoruz.
Okulumuz e, İngilizce ağırlıklı. İngilizce bir sürü etkinlik oluyor. Münazara olsun, E Y P olsun. E, onun gibi etkinlikler oluyor.
My name is Ali Güney. I am student of Oran School. I love my school because I love my all teachers. I feel lucky to have my school and my teachers. I am sure that I will have a good career with education I take. My teachers encourage us for everything.
Okulumu öğretmenlerim çok iyi olduğu için seviyorum. Okulumda en sevdiğim ders matematik dersi.
Okulumu seviyorum çünkü eğitime önem veren bir okuluz ve bunların yanında daha çok bizlere, yani öğrencilerine değer veren bir okul. Herhangi bir sıkıntımız ya da ihtiyacımız olduğunda gidip rahatça arkadaşımızmış gibi konuşabileceğimiz öğretmenlere sahibiz.
Bana bir sürü şeyler öğretiyor ve okul çok eğlenceli.
Öncelikle öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Hepsi birbirinden güzel ders anlatıyorlar. Her gün farklı farklı etkinlikler yapıyoruz ve bu benim hoşuma gidiyor.
Ich liebe meine Schule, weil ich dadurch E Y P kennengelernt habe und es hat mir geholfen, mich zu verbessern und meinen Freundeskreis zu erweitern. Dank meiner Schule lerne ich jeden Tag neue Informationen, die ich nie gekannt habe.
Yeni bilgiler öğreniyorum ve okulumu evim gibi görüyorum.
Bana doğruyu daha farklı yollardan öğretebilecek öğretmenlerim var.
Me gusta mi colegio porque hablamos inglés y español todos los días.
Fikirlerimi, düşüncelerimi önemsiyor. Okulumu seviyorum çünkü eğitim olarak beni her zaman bir adım öne taşıyor.
Okulumda güzel projeler ve etkinlikler oluyor. Kader öğretmenin dersleri bizim için çok önemli ve çok eğlenceli. İngilizce dersi bizim hayatımıza yeni diller katıyor ve çok eğleniyoruz. Beden dersini çok seviyorum. Vücudumuz sağlıklı oluyor. Seramik dersini de çok seviyorum. Botanik bahçede bitkilerimiz oluyor. Öğretmenimle iyi anlaşabiliyorum. Müzik dersinde çok güzel şarkılar çalabiliyorum. Öğretmenim bizi değişik, değişik şarkılar öğretiyor.
Okulumu seviyorum. Çünkü okulumuz bize branş derslerinin yanı sıra resim, müzik, satranç, tiyatro, dans gibi sosyal alanlarda da en güzel olanakları sağlıyor.
Okulumu seviyorum çünkü aldığım eğitim aileme ve toplumuma karşı sorumluluklarımın bilincinde olmamı sağlıyor.
Okuma yazma öğrendim. Bir sürü şeyler öğreniyoruz.
Okulumu, arkadaşlarımı ve öğretmenleri de çok özledim.
Okul bizim bilgi ve becerilerimizi geliştirmemizi sağlayan, bizi geleceğe hazırlayan ikinci evimizdir. Bu yüzden okulumu çok seviyorum.
Eğitim yuvam, ikinci ailem. Arkadaşlıkların dolu dolu yaşandığı, gelecekteki hayallerimin mimarı Oran Okulları. Seni çok seviyorum.